Merhabalar, Suriye'de yeni kabine üyeleri Cumhurbaşkanı Ahmed Şara tarafından açıklandı. Doğrusu beklendiği gibi bir sürpriz de olmadı. Hatta törenin sonunda kısa bir gerginlik yaşandı. Süveyda kentinden aşiret lideri Suud Naif El Nimir Ahmet Şara'ya bağırarak biz yine dışlandık, Süveyda'dan neden bakan yok dedi. Ahmet Şara da aşiret liderine dönerek Tarım Bakanı sizden dedi. Şimdi Anadolu Ajansı'nın da geçmiş olduğu bir haber var. Yani Suriye'de yeni açıklanan kabinede Hristiyan toplumundan tanınan isimlerden Sosyal İşler ve Çalışma Bakanı Hind Kabavat, Dürzi nüfusunun yoğunlukla yaşadığı Süveyda'dan Tarım Bakanı Emced Bedir, Afrin bölgesinden Eğitim Bakanı Terko ile Alevi nüfus ağırlıklı Lazkiye bölgesinden 2006-2011 yılları arasında da Ulaştırma Bakanı olarak görev yapan Yarup Bedir, toplumun farklı kesimlerini temsil eden isimler oldu diyor Anadolu Ajansı. Ve bu arada İstihbarat Başkanı Enes Hattab'ın İçişleri Bakanlığı görevini devraldığı, Dışişleri ve Savunma Bakanlıklarında da aynı isimlerin görevlerine devam ettiği dikkat çekiliyor. Şimdi Rudaw Türkçe'de diyor ki yani yeni kabinede Kürtler yok. Siyasi olarak temsil edilmemesi tepkilere neden oldu diyor. Ben özetle yeni açıklanan kabinede neler olduğunu söyleyeyim mi sizlere? Şimdi diyor ki Suriye'deki yeni hükümet Esad'dan sonrası, bakın diyor biz bir Dürzi'yi bakan yaptık. Bakın işte biz bir Hristiyanı bakan yaptık. İşte sizler de temsil ediliyorsunuz diyor. Ama oradaki işte Hristiyanlar, Kürtler, Dürziler diyor ki yahu neden istişare etmiyorsunuz bizlerle? Neden bizim belirlediğimiz ya da seçtiğimiz bir ismi bakan yapmıyorsunuz? Bizim tepki gösterdiğimiz durum bu diyor. Tabii bu siyasi kriz, yani çözülmesi çok güç olan bu siyasi kriz yeni kabineyle beraber çözülecek deniliyordu. Haliyle yeni açıklanan kabineyle beraber yapılan açıklamalara baktığımızda bu siyasi krizin özellikle Dürzi, YPG ve Şam üçgeninde şu an için çözülmesi pek de kuvvetle ihtimal görünmüyor. Şimdi Suriye'de kabinenin en dikkat çekici ismi Hristiyan toplumunda tanınan ve feminist kimliğiyle bilinen Sosyal İşler ve Çalışma Bakanı Hind Kabahat oldu. Ve Hind Kabahat aynı zamanda yani feminist kimliğinin dışında LGBT topluluğuna destek vermesiyle de ön plana çıkıyor. Yani kendisiyle ilgili Google'da bir searchleme, bir arama yaptığınızda ilk önce bu bilgiler öne çıkıyor. Haliyle yeni kabinede tek kadın olması ve böyle bir kimlikte bir insanın bakan olarak atanması da haliyle dikkat çekici.
Şimdi Suriye'de yeni kabinenin kurulmasına ilişkin Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Dışişleri Bakanlığı, Suriye'de geçiş hükümetinin kurulmuş olmasını memnuniyetle karşılıyoruz dedi ki sadece Dışişleri Bakanlığı değil, İngiltere'den tutun pek çok Avrupa ülkesi de memnuniyetle karşıladıklarını ifade ettiler. Ama Kuzeydoğu Suriye yönetimi çok sert bir açıklama yaptı. Rudaw Türkçe'deki habere göre, yani Suriye'de kurulan yeni kabineye çok sert tepki gösteriyor SDG-YPG cephesi. Ve hemen açıklamayı aktarayım. Şimdi yapılan açıklamada şu ifadelere yer verilmiş. Şam'da ilan edilen hükümet selefine çok benziyor. Suriye halkının tüm unsurlarının adil ve gerçek temsili sağlanmadı. Şam hükümetinin ısrarla sürdürdüğü politikalar bizi yine başladığımız noktaya getiriyor. Suriye'deki çeşitliliği ve çoğulculuğu yansıtmayan herhangi bir hükümetin ülkeyi gerektirdiği gibi yönetemeyeceğini ve krizden çıkaramayacağını, aksine krizi daha da derinleştireceğini vurguluyoruz. Yeni hükümetin verdiği kararları uygulamayacağız ve icrasıyla ilgilenmeyeceğiz. Demokratik, katılımcı, ademi merkeziyetçi bir Suriye'nin inşasına yönelik temel taleplere bağlıyız diyor Kuzeydoğu Suriye yani SDG-YPG cephesi ve açıklamanın devamını söylüyorum, aktarıyorum. Önceki yönetimlerinde halkın çeşitliliğini görmezden gelmesi nedeniyle siyasal krizlere neden olduğunu ifade etmek istiyoruz. Suriyeliler yıllardır tek taraflı ve dışlayıcı yönetim anlayışının yarattığı acıları yaşadı. Ülkenin etnik ve kültürel çeşitliliğini görmezden gelen önceki rejimler halkın büyük bir kesimini siyasi süreçlerin dışında bırakarak Suriye'yi derin bir krize sürükledi. Halkın beklentisi bu anlayışın sona ermesi ve demokratik, çoğulcu bir yönetimin inşa edilmesiydi. Ancak 29 Mart Cumartesi akşamı Şam'da açıklanan yeni hükümet bu umutları boşa çıkardı. Yeni kabinenin de önceki yönetimlerden farklı olmadığı, toplumsal çeşitliliğin yine göz ardı edildiği açıkça görüldü. Suriye halkının tüm kesimlerinin adil ve gerçek bir temsile sahip olması gerektiği gerçeği bir kez daha yok sayıldı diyor Kuzeydoğu Suriye. Ve yeni kurulan kabine ile Suriye halkının farklı bileşenlerinin ve etnik grupların siyasi süreçlerden dışlandığı belirtilen açıklamada sözler, daha doğrusu ifadeler şöyle noktalanıyor. Şam hükümetinin ısrarla sürdürdüğü bu politikalar bizi başa döndürmekten başka bir işe yaramıyor.
Tek taraflı yönetim anlayışıyla Suriye halkının farklı bileşenleri ve etnik grupları siyasi süreçlerden ve ülke yönetiminden dışlanıyor. Oysa Suriyeliler tam da bu anlayışa karşı çıkarak devrimlerini başlatmış ve köklü bir değişim talep etmişlerdi. Bu noktada Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi olarak bir kez daha vurguluyoruz. Suriye'nin çok sesli ve çok kültürlü yapısını yansıtmayan hiçbir hükümet ülkeyi sağlıklı bir şekilde yönetemez ve mevcut krizden çıkış yolu sunamaz. Aksine bu tür yönetimler krizi daha da derinleştirir, sorunun kök nedenlerini çözmek yerine yeni çıkmazlar yaratır. Bu nedenle böylesi hükümetlerden gelen kararları uygulamak gibi bir yükümlülüğümüz yoktur diyor. Kuzeydoğu Suriye yönetimi de yapmış olduğu açıklamada en can alıcı noktayı, bakın tekrar ifade ediyorum o cümleyi, biz diyor Şam hükümetinden gelecek hiçbir kararı uygulamayacağız diyor Kuzeydoğu Suriye yönetimi. Bu yeni kabine Suriye halkını temsil etmiyor. Yıkılan eski rejimin devamı bize göre öyle diyor Kuzeydoğu Suriye yönetimi. Ayrıca İlham Ahmet de, şimdi Kuzeydoğu Suriye'nin Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet de DEM Parti Eş Başkanı Tuncer Bakırhan'la, Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'la Avrupa'da bir görüşme gerçekleştirmiş. Görüşmenin içeriği haliyle Kuzeydoğu Suriye ve aynı zamanda Şam'la olan anlaşmanın detayları ifade edildi ama çok da aslında açıklama ayrıntılı değildi. Bunu da ifade etmiş olalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Kandil'e bir çağrıda bulundu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Ramazan Bayramı dolayısıyla paylaştığı mesajında Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan sürece ilişkin şunları söylüyor. Diğer yandan komşumuz Suriye'de yaşanan, bizi de yakından ilgilendiren gelişmeleri an be an takip ediyor, gerekli tedbirleri alıyoruz. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve milli birliği çerçevesinde atılan adımları sabote ederek güney sınırlarımızdaki istikrarsızlığı sürdürmek isteyenlerin farkındayız ve inşallah hiçbirine müsaade etmeyeceğiz. Aynı şekilde terörsüz Türkiye hedefimiz doğrultusunda da başlattığımız çalışmaları yol haritamıza uygun şekilde sürdürüyoruz. Devletimiz çağrı yapılmasını sağlayarak üzerine düşeni yapmıştır. Şimdi sıra örgütün çağrıya amasız fakatsız uymasına gelmiştir. Bu konuda da sınırsız bir vakte ve tahammüle sahip değiliz. Daha fazla oyalanılmadan örgütün kendini feshetmesini ve silahlarını tamamen bırakmasını bekliyoruz. Küresel, bölgesel ve iç dinamiklerimiz bize böyle bir sürecin başarıyla neticelenmesine hiç olmadığı kadar uygun bir zemin sunmaktadır. Bunu hep birlikte başardığımızda ülkemizi 40 yıllık kanlı ve zorlu bir musibetten inşallah tamamen kurtarmış olacağız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Yapmış olduğu açıklamada aslında Devlet Bahçeli'nin ardından hani Kandil'e bakın çağrı geldi ama fakat siz bu kongreyi yapıp silahı bırakın demeye getiriyor. Yani Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamanın bir benzerini de Cumhurbaşkanı Erdoğan yapıyor diyebiliriz. Bu arada Orta Doğu'da da her an yeni çatışmalar tekrar patlak verebilir. ABD dün gece saatlerinde 40'tan fazla saldırı düzenledi Yemen'e. Ve Yemen'in olası bir misillemesine de ben İran'ı sorumlu tutacağım diyor Trump. Ve Trump aynı zamanda İran nükleere sahip olamaz, asla buna izin vermeyiz diyerek de hani İran'a yönelik tehditlerini de sürdürüyor. Bir diğer taraftan bilindiği üzere İsrail 27 Kasım'dan bu yana ateşkes olan, aslında aralarında ateşkes olan Beyrut'a bir kez daha bombalı saldırıda bulundu. Yani hava saldırılarında bulundu. Suriye'ye hava saldırılarını sürdürüyor. Gazze'ye hava saldırılarını sürdürüyor. İran'ı İsrail tehdit etmeye devam ediyor. Irak'taki Şii milislerin olmaması gerektiğini ifade ediyor. Yani yapılan açıklamalar o ton, o sertliği bambaşka bir noktaya getirdi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Açıklamalar artık bir önceki açıklamadan çok çok daha sert. Ve Trump açık açık bu kez çıktı. İran'ı şöyle tehdit etti. Nükleer program konusunda anlaşma yapmazlarsa daha önce hiç görülmemiş şekilde bombalanacaklar dedi. Bu ifadeyi ilk kez kullanıyor. Hem Trump hem de bir ABD başkanı yani. ABD başkanının vasfı var ya. Açık açık diyor, görülmemiş bir şekilde bombalayacağız. Trump tabi bunu her söylediğinde piyasalarda allak bullak olmaya devam ediyor. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.